Hepinize selamun aleyküm. Bugün kardeşimle bir yere gideceğiz. Aslında <clears throat> çok bilindik bir yere gideceğiz.
Abi kadın doğru söylüyor.
Ama işte vlogunu çekiyorum. Neden olmasın yani. Çekeceğiz. Haha. Acaba neyi çekeceğiz?
Sen beni yine kandırıyorsun ya, hadi bakalım.
Şimdi kardeşim de burada.
Hoş bulduk canım.
<laughs> Gördüğünüz gibi gideceğiz şimdi. Yolumuz var. Bakkala gideceğiz. Birkaç bir şey alacağız. Bakkalı birazcık göstereceğim. Çok göstermeyeceğim. İzin yok çünkü. Tamam neyse. Siz bakın. Gördüğünüz gibi bizim burada birazcık güneş var. Şimdi birazcık profesyonel oynamam gerekiyor. Okey. Bayağıdır video atmıyorum arkadaşlar. Bunun nedeni arkadaşlar. <laughs> Aslında nedeni yok. Çünkü yani neden olmasın. Neyse siz yine de bakın. Arkadaki dayı bir baktı. Ne konuşuyor bu şizofren falan. <laughs> Tamam şimdi kapatmam gerekiyor. Gireceğim çünkü bakkala. Şimdi arkadaşlar alışverişimizi yaptık. Şöyle aldığım malzemeler torbada. Ben de kendime bir içecek aldım. Gidemiyoruz abi. Heh. Acilen içeceği açmam gerek. Çünkü ağzım kurudu. Lan hadi be. Ben evimizi gösteriyorum da ileride ünlü olursam eğer evimizi görüp gelirler falan kafama iş açıyorum. Çok ünlü olduğum için korkuyorum. <laughs> Sizi pis fakirler.
Beni kandırma şerefsiz adi.
Ama insanın eli var. İnsanın eli var.
Kamera fazla titriyor. Özür dileriz. Bu içeceği acil acil açmam gerek. Dayılar sohbet ediyor. Arkadaşlar, bir dakikayım, ben içeceği açayım. Bak. Bu niye? Ha? Açtım. Zor gidiyoruz. Yarısını da ablama bırakacağım. Çünkü neden olmasın. Ablamı biliyorsunuz, göstermiştim diğerki videolarda. Aa, yok. Göstermedim. İnternet yoktu o zaman, atamadım. Evet.
Boş yapma.
Ama artık internet olduğu için <laughs> vlog videolar da gelecek. E bakıyorsun lan İzmir. Evet arkadaşlar, eve neredeyse yaklaştım. Çok az kaldı. Videoyu da burada bitirelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay amigo.
Amigos. Bye bye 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 amigos. Kesin. Bye bye amigos.